2014 yılından beri devam eden bir ceza davası, terör davası 2024 yılına gelmişiz, nasıl sonuçlanmaz?
Evet.
Siz bu kişinin madem irtibat ve iltisaklı olduğuna ilişkin iddianame düzenliyorsunuz. Yargıdan bahsediyorum.
Evet.
Bu neden devamı gelmedi? Yani bu deliller mi toplanamadı? Tabii işin içinde olmadığımız için bilemiyoruz ama burada yargının çok ciddi bir sürüncemede kalması neticesinde ortaya çıkan bir durum var. Şimdi bunu bir ortaya koyalım. Bu devam eden davası. Ancak bu kişi yeni bir soruşturmaya göre Hakkari Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan yeni bir terör örgütüne üye olma suçundan gözaltına alınıyor. Yani bu devam eden davasından hariç yeni bir suç duyurusu, yeni bir dosyası. Ondan dolayı gözaltına alınıyor. Devam eden sürecinde ise İçişleri Bakanlığı Belediye Kanunu'nun 45, 46 ve 47. maddelerine atıflar yaparak, yine Anayasa 127'ye atıf yaparak görevden geçici olarak uzaklaştırıldığını söylüyor. Bakın, geçici ifadesini özellikle kullanıyorum.
Evet.
Geçici bir görevden uzaklaştırma. Şimdi bunun sonucunda bizler
Yerine de Hakkari Valisi Başkan Vekili olarak görevlendirildi.
aynen öyle. Şimdi biz bununla beraber bir sürü hususu tartışmaya başladık tekrardan. Şimdi hepimiz hukukçuyuz. Burada bir görüş koyalım ki bizi izleyenler de hukuken ne olduğunu anlamaya çalışsınlar en azından.
Evet.
Şimdi ben şu ifadeye çok terminolojik olarak doğru bulmuyorum. Kayyum ifadesini doğru bulmuyorum.
Niçin?
Neden doğru bulmuyorum? Çünkü kanunda kayyum demiyor. Öyle bir ifade yok. Görevden alma yerine görevlendirme veya belediye meclisinde de seçilecek kişilerden bahsediyorlar.
Evet.
Bu kayyum ifadesi tabii anlam olarak da işte birinin yerine gelen ve görevlendirilen kişi, o işi yürüten kişi anlamına geliyor. Kayyımı biz 2019'da gördük çok fazla.
Evet.
Hatırlarsanız Mardin, Diyarbakır ve Van, değil mi? Doğru hatırlıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı bir sabah uyandık. Görevden alınmalarını, yerine vali veya kaymakamların atanmalarını ve onlar hakkındaki süreçleri gördük. Peki ben şunu sormak istiyorum. Biz bu kayyumla alakalı, yani vatandaşın dilindeki bu kayyum ama bence kayyum değil, görevden alınma mevzularında belediye başkanlarının ve yerine valilerin atanmasını biz darbe girişimi 2016'dan sonra düzenlenen bir KHK ile gördük. Kanun hükmünde kararname ile gördük. Orada da 674 sayılı kanun hükmünde kararname teröre destek verdikleri gerekçeleriyle belediye başkanlığından uzaklaştırılan belediye başkanlarının yerine yapılan görevlendirmelerden bahsediyor. Biz bundan sonra bu görevlendirmeleri de işte kamuoyunda kayyum olarak anmaya başladık. Ancak dediğim gibi terminolojik olarak ne KHK'da, ne belediye kanununda, ne anayasada kayyum şeklinde bir ifade yok.
Bunu bir ortaya koyalım.
Peki.
Gerek 2019'da gerek şimdi de yine bu söylemleri görüyoruz biz. Ama bir de vatandaşa sormak lazım. Siz yerel seçimlerde sandığa giderken bir teröriste mi oy vermek için gittiniz? O terör faaliyeti yapsın diye mi belediye başkanı seçtiniz? Ve sizden topladığı vergilerle terör örgütüne finansman sağlasın diye mi o kişiyi belediye başkanı seçtiniz? Bunun cevaplarının hepsi hayır. Hal böyle olunca vatandaşın iradesine nasıl bir gasp oluyor burada? Demokrasiye nasıl bir gasp olabiliyor? Çünkü vatandaş o niyetle seçmiyor ki. Kişi seçildikten sonra terör örgütüne finansman sağlıyor. Bu belediye başkanının yaptıkları buradan Hakkari'ye yol olur. Kepenk kapatmadan tutun, küçük çocukların dağa gönderilmesi için propaganda yapma, dağdan gelen teröristleri kendi evlerinde muhafaza etme, kanundan saklama, terör örgütü üyeliği yapma, terör örgütü yöneticiliği yapma. Ya bunlar üst perdedeki çatı ifadeler. Bunların altında somut olaylarda bir sürü olumsuz eylemlerden bahsediyoruz.
O zaman ceza alacak adaylar özellikle mi seçiliyor? Tabii bu sorular da ve yorumlar da çok gündemde.
Şimdi bunu en başta kesinlikle şunu söylemek lazım. En başta bu Hakkari Bir Ağır Ceza Mahkemesi'nin bir an önce bu yargılamayı tamamlaması lazım.